Hayatı paylaşmak için engel yoktur. Biz birlikte tamamız.
Engelli olmak bir kusur değildir.
Sadece bugünlerde değil, her zaman yanınızdayız. Biz birlikte tamamız.
Birbirini seven insanlar için engeller tatlı bir tebessümden ibarettir. Biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Hayatı paylaşmak için bir engel yoktur. Biz birlikte tamamız.
Engelliler için yaptıklarınızı aslında kendiniz için yaptığınızı unutmayın. Biz birlikte tamamız.
Engelli olmak yaşamımıza engel değildir. Biz birlikte tamamız.
Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Yeter ki engel kalplerimizde olmasın.
Engelli olmak hiçbir şey yapmamak değildir. Biz birlikte tamamız.
Yeter ki engel zihniyetlerimizde, kalplerimizde, vicdanlarımızda olmasın. En büyük engel sevgisizlik, farkında ol, fark et.
Sevgi engel tanımaz. Sevginin aşamayacağı engel yoktur. Biz birlikte tamamız.
Adımlarımızın biçiminin ne önemi var? Mühim olan yürüyüşümüzle sevgi ve dostluk köprüsünden geçmektir. Biz birlikte tamamız.
Asıl engel sevgisizliktir. Ben değil biz varız.
Asıl zenginlik bir olabilmektir. Biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Engelli insanlara saygı, insanlığa saygıdır. Biz birlikte tamamız.
Engelli bireyler de toplumun bir parçasıdır. Yarınların bizlere ne getireceğini bilemeyiz.
İnsanın kalbi engelli olmasın. Zira bizi insan yapan kolumuz bacağımız değil kalbimizdir.
Engelli olmak üretime engel değildir. Yeter ki fırsat verin, biz birlikte güçlüyüz.
Engelleri aşmak bizim elimizde. Sevgimizle tüm engelleri aşalım, daha mutlu bir gelecek kuralım. Biz birlikte tamamız.
Tohum toprağa, engelli topluma emanettir. Biz birlikte tamamız.
Engel için engel yoksa engelsiz insan da yok demektir. Biz birlikte tamamız.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur. Biz birlikte tamamız.
Her insan bir engelli adayıdır. Lütfen haklarını koruyalım.
Fark et, farkında ol, birlikte olalım, engelleri aşalım, bir olalım.
Engelli birinin neler yapacağını değil de neler yapamayacağını düşünüyorsan hatalısın.
Engelliye acımak, ona yardım etmek suç değil ama toplumların onlara bünyesinden ayırması, kenara itmesi suçtur. Biz birlikte tamamız. Engelli olmak suç değil.
Yalnızca bir gün değil, her zaman yanınızdayız.
Engelliler yardıma değil, şefkate muhtaçtır.
Engeller birbirimizi anlamak için engel değildir. Biz birlikte tamamız.
Engelli insanlara saygı, insanlığa saygının göstergesidir.
Engellilere saygı, onlara yaşama sevinci verir. Biz birlikte tamamız.
Engeller hayatın ritmini yakalamaya engel olamaz.
Zenginlik bir olabilmektir. Biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Fark et, farkında ol, birlikte olalım, engelleri aşalım, bir olalım.
Sadece bugünlerde değil, her zaman yanınızdayız. Biz birlikte tamamız.
Hayatı paylaşmak için engel yoktur. Biz birlikte tamamız.
Engelli birey olmak hayatı yaşamak için bir engel değildir.
Asıl engelliler karşılarına çıkan engelleri feshedendir. Biz birlikte tamamız.
Dur.